Artık N on bir mağaza panelinden influencer reklamları verebilirsiniz. Reklam vermek için panelde reklam yönetimi, influencer reklamı kısmına girin. Açılan sayfada influencer reklam ver deyin. Reklam adınızı belirleyin. Reklam adı belirlerken reklamınızın bu isimle influencerların sistemine düşeceğini ve dikkat çekici, etkili bir reklam adı belirlemeniz gerektiğini unutmayın. Yayın tarihleri ve influencer komisyon oranını belirleyin. Devam et deyin. Ürünlerinizi seçin. Açılan sayfada ürünlerinizi filtre kullanarak da seçebilirsiniz. Ürünleri seçtikten sonra satıcı işbirliği protokolünü kabul edip ve reklam oluştur deyin. Oluşturduğunuz reklam influencerlar tarafından kabul edildiğinde seçtiğiniz tarih aralığında influencer tarafından paylaşılır. Oluşturduğunuz reklam yayınlanacak reklamlar kısmında görülür ve siz isterseniz kaldırabilirsiniz. Yayındaki reklamlarınız, yayındaki reklamlar, yayın süresi sona ermiş olan reklamlarınız da sonlanan reklamlar sekmesinde gösterilecektir.